Doğru söyle Canay. Bir şey yaptılar mı? Doğru söyle yavrum.
Hayır. Zaten onlar da kaçırdıklarına pişman oldular, korktular, bıraktılar. Vallahi.
Yusuf da sahile yakın bir yerde bulmuş Canay'ı.
Şikayetimizi çekmekle yanlış yaptık. Bu yanlarına kalmamalı.
Bence sen onları koruyorsun Canay.
Saçmalama.
Menekşe'yi koruyor. Öyle değil mi?
Tehdit ettiler seni değil mi?
Ne olur bu olayı unutalım baba.
Sen nasıl unutacaksın?
Lütfen.
Bence daha fazla bulaşmayalım.
Hı?
Bizden uzak durun. Hiçbirinizi görmek istemiyorum bir daha bu evde.
Anne?
Evet Canay. Ne Menekşe adı duymak istiyorum ne de bilmem ne.
Haklısınız. Böyle olmasını ben de istemezdim. İyi akşamlar.
Menekşe'ye selam söyle.
Hı hı. Yürü ya.
Ne oldu?
Polise haber vermişler. Karakoldalardı. Kız telefon etti. Arkadaşlarımla beraberdim diye durumu idare etti. Hepsi korkmuş. En çok da kız. Milletin de başına dert olduk ya.
Kızı getirenler kimmiş? Kaçırdım ben, yakalayamadım.
O da bilmiyor. Ne yapıyor bu salaklar ya? Ne yapıyorlar ya?
Kim bu kadın? Niye yapıyor şimdi bu numarayı?
Sen elini kesmeye bile cesaret edemeyen bir adamsın.
Elini ver. Ver dedim. Hallet şunu. Kimseye söylemeyeceksin bunu. Ne anana, ne ninene, ne de bir arkadaşına. Tamam mı? Bana bak. Bir duyulursa öldürürüm seni. Eğer biri bana laf değdirirse, biri arkamdan gülerse hesabını senden sorarım. Yaşatmam. Anladın mı? Ona da söyledi. O herife de söyledi. Ona da söyledi, o herife de söyledi. Ona da söyledi, o herife söyledi.
Ne oldu?
Fazla uzadı bu iş. Gidip alacağım onu. Geberteceğim.
Oğlum tuzak. Aptallık etme.
Tuzaksa da tuzak. Ya ölürüm ya öldürürüm.
Al.
Ne oluyor?
Sıkıldık. Arabayla dolaşacağız biraz.
Kusura bakmayın. İsmet abinin kesin talimatı var. Bir yere çıkamazsınız.
Allah Allah! Niyeymiş lan?
Öyle.
Hapis miyiz lan biz burada? Ha?
Rica ederiz. Dinlenmeniz için. Yani sırf sizi rahat ettirmek için. Sağlığınızı düşünerekten.